1, 2, 3. <laughs> Ne çıktı? Toy box. Evet, kırmızı toy box. Demir ne oldu? Ama Demir Beren'e çıktı. Ama bir şey söyleyeceğim. Beren'in o. Demir neden bağırıyorsun? Ama Beren... <laughs>
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutudan ne çıkarsa oynuyoruz Demir'le birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bakalım kutumuzdan ne çıkacak? Ama güzel şeyler çıkacak bu sefer. Kötü şeyler koymayacağım.
Tamam o zaman.
Değişik değişik güzel şeyler çıkacak. En güzel bakalım kimin kutusundan ne çıkacak? Demir memnun kalacak mı kutusundan? Hadi bakalım hızlıca geçelim. Gözler kapansın. İlk kim açmak ister?
Demir aç.
Tamam. 1, 2, 3. Aa, Eti Puf.
Şuraya koy.
Evet, Eti Puf çıkmış. Demir. Demir sevinmedin mi?
Sildim.
Sevindin. Peki Beren'e bakalım. Beren'de ne çıkacak?
Wow!
Wow arkadaşlar, bu kaç santim böyle yılan.
Yeni ya, yeni ya. Boynum kadar.
Nini ya, nini ya.
Arkadaşlar boynum kadar.
Evet yılan. Beren bir göster bakalım. Hayır kaldı, çıkar da göster.
Ha.
Bir göster bakalım. Arkadaşlar yılanın uzunluğuna bakar mısınız?
Kaç karış bakalım. 1,
Evet.
2, 2,5.
2. Wow, Beren bayağı büyük bir yılan.
2,5. Boynum kadar.
Evet, boynuna dolanıyor değil mi?
Kolye gibi.
Evet, memnun kaldınız sanırım.
Çok.
Hadi bakalım bir sonrakine geçiyoruz. Gözler kapanıyor. Koydum. Evet, gözler açılıyor. Bu sefer ilk Beren açıyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ya anne ben bunu sevmiyorum ama ya. Niye koyuyorsun?
Ya Beren ama bu biliyorsun challenge, kutudan ne çıkarsa. Mecbur bu sana çıktı.
Anne
Bundan yiyeceksin sen. Demir hazır mısın? Ay Demir 3 demeden açtı. Demir ne çıktı bakayım. Bakayım bakayım. <laughs> Demir bakalım ne çıktı göster.
Kola. Şöyle koy.
Vay canına. Koskocaman bir kola çıkmış. Jelibon kola. Demir çok güzel değil mi? Aa, göster bakalım bize. Ay Demir mutlu oldun mu?
Evet.
Tamam. Demir yemeye başladı. Ay ay.
Ben de bitirdim.
<laughs> Ablasıyla da paylaşıyor.
Evet, hadi bir sonrakine geçiyoruz o zaman. Gözler kapansın bakalım çocuklar. Hadi gözler kapanıyor. Bu sefer Demir açsın ilk önce.
Aç bakalım.
1, 2 demeden 3 demeden Demir açtı. Demir ne çıktı?
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Yemeklerde içtiğimiz.
Seviyor musun meyve suyunu?
Bak yemek yiyeceğiz.
Yemek yerken mi içeceksin?
Evet.
Tamam, bu sefer Beren'de sıra.
Anne al.
Hadi bakalım, beğendiysen sıkıntı yok o zaman Demir meyve suyunu.
Ben de seviyorum.
Evet.
Wow, kemik.
Vay! Kemik o. <laughs> Demir ama ablana bak ya. Demir ama ablana çıktı.
Vay. Bırak, bırak kemiğimi.
Demir ama ablana çıktı o. Hayır verme be.
Bırak.
Demir bir şey söyleyeceğim. Ablanın kutusundan çıktı bak ya. Ya Demir.
Benim benden çıktı.
Ya ama bir şey söyleyeceğim Demirciğim. Senin kutundan meyve suyu çıktı. Bak bu senin. Al bak ne kadar güzel. Al. Ya niye bak ya meyve suyunu niye atıyorsun oğlum? Meyve suyunu getir. Nereye gidiyorsun Demir? Tamam tamam paylaşın hadi, tamam paylaşacaksınız.
Tamam.
Meyve suyunu getir hadi.
Git.
Meyve suyunu getir, ablanla paylaşın, tamam mı?
Şu en ortadan bölerim.
Tamam. Video sonrasında paylaşmış olursunuz, tamam mı?
Şimdi arkadaş.
Gözler kapansın. Bir açalım. İlk Beren açıyor bu sefer.
Ben. Tamam aç.
Sen mi açacaksın?
Evet.
Tamam.
Bir aç, bir aç, aç, aç. Tamam aç.
Beren mi açtı biraz önce?
Açsın aç.
Tamam. Ay ne çıktı?
Ha,
Bakalım hemen.
şuraya koyar Demircim.
Jelibon timsah çıktı. Hem de kocaman mavi bir timsah. <laughs> Demir ne yapıyorsun? Bak Demir yine ısırdı. Kocaman bir timsah arkadaşlar. Kuyruğu şu an yok oldu Demir sayesinde.
<laughs> Al.
Bakalım Beren'e ne çıkacak? Berencim.
Wow!
Bakalım ne çıkmış? Bu senin sevdiğin mi? Bakayım bakayım. <laughs> Ya Demir sen her şeyi alıyorsun.
Bırak! Bırak!
Demir bir bakalım ne çıkmış aşkım.
Bırak! Tamam bırak.
Bakayım bakalım bakalım. Dinozor dünyası.
Yani dinozorlu bisküvi.
Dinozorların şeklinden bisküvi çıkmış.
Benim bu benim.
Senin mi?
Tamam tamam. Otur.
Demir'le Beren çok seviyor.
Paylaşırız. Paylaşırız. Yes. Tamam.
Tamam.
Ben bulurum. Video sonrası bulurum ben sana.
Tamam, video sonrası paylaşırsınız, tamam mı? Hadi bakalım tekrar gözler kapansın. Bu sefer ilk kim açsın?
Demir.
Demir mi açsın? Demir 1, 2.
Biraz aç aç.
Beren açacakmış. Hadi o zaman.
Wow, dil.
Ne çıktı?
Dil.
Dil. Kocaman bir jelibondan dil arkadaşlar. Sen de yap bakalım Demir. Vay! <laughs> Dilin ne kadar uzunmuş Demir.
Bırak. Ay. Bırak.
Beren ne kadar uzun dilin varmış böyle ya. Ay ne kadar uzundu dilin ya. Beren çok mu konuşuyorsun? Ne yapıyorsun? Dilin çok uzamış senin ya.
Evet.
<laughs> Kocaman bir dili var Beren'in.
Evet.
Beren, Demir sen de mi takacaksın diline? Ay Demir. Ay Demir ne kadar uzun.
Anne, ne buldum.
Ay dillere bakın ya. Hadi bakalım bir sonraki için. Gözler kapansın.
Aa, Demir'inkini açmadık.
Aa Demir'inki. Demir bir. Aa Demir ne çıktı? Güzel mi?
Anne, anne
Bakalım.
Anne, anne, anne.
ben olmasam unutuyordunuz.
Ben yemek pişirdik, ben yedim.
Yemekten sonra mı yiyeceksin?
Evet.
Bir bakabilir miyiz onun ne olduğuna? Papita, bonibonlu çikolata.
Buraya koy Demir'cim.
Demir çok mu güzel?
Evet, ben İrade.
Seviyorsun değil mi? Bugün size kötü bir şey koymuyorum.
Anne bak.
Evet.
Kötü güzel.
Çocuklar bugün çok güzel şeyler çıkıyor değil mi çocuklar?
Çok şanslıyız. Videodan sonra hepsini yiyip bitirelim.
Hepsini mi? Yok daha neler.
Evet.
Hadi bakalım gözler kapanıyor gençler. Aç bakalım Demir. Neymiş o?
M&M's.
MMM sen de mavisinden değil mi? Bakar mısın?
Mavi M&M's.
Seviyor musun?
Evet.
Çok mu güzel?
Ben, evet.
Çok güzel değil mi?
Ben yemek yedim.
Kurabiyeliymiş.
Anne, anne.
Kurabiyeli mi? Kripsi patlaklıymış.
Patlayan şekerli.
Anne.
Kripsi, hayır pirinç patlağı bu büyük ihtimalle.
Anne, anne.
Pirinç patlağı mı?
Anne, ben yemek yedim.
Evet pirinç patlaklı. Yemekten sonra evet Demirciğim ver bakalım. Evet Demir'e MMC çıktı. Bakalım Beren'de ne çıkacak? Hadi bakalım Beren.
Benimkinin içinden ses geliyor.
Aç bakalım kaldır. Jelibon çilek. <laughs> Ay Beren'e çilek çıktı. Jelibonlu çilek çıktı.
Partisi, partisi.
Paylaşacaksın.
Evet.
Hayır ama o Beren'e çıktı.
Partisi, partisi.
Ben bir tane daha almıştım zaten.
Paylaşalım mı? Tamam paylaşacaksınız tamam mı? Bunu da paylaşacaksınız. Hepsini Evet beraber paylaşırsınız.
Her şeyi paylaşıyorum. Aç bakalım. Aç. Ha, tamam Demir açmış.
Hadi son olarak kutumuza ne çıkacak acaba? Gözler kapansın.
Anne bak. Kapattım.
Ben kapat.
Evet.
Gözler açılsın. Bu sefer Beren açıyor. Ha, Demir açsın, tamam, Demir aç.
Demir, Demir.
Demir ne çıktı bu sefer?
2022 yılına özelmiş.
2021 yılına özel çikolata, yılbaşı çikolatası.
Anne. Anne ben yedim, ben pişirdim, ben yedim.
Evet, yemekten sonra, bir yemeği bitirdikten sonra yiyecekmiş Demir.
Partisi partisi bir neredeyim?
Tabii yani bunun hepsini yemez ya, şu kadar böleceğiz mi?
Evet. Evet, Demir bütün aburcuları yemekten sonra <laughs> yiyecek sanırım. Evet, Beren ne? Bakalım ne çıkıyor Beren'e.
Almak yok Demirciğim.
1, 2, 3. <laughs> Ne çıktı? Toy Box. Evet, kırmızı Toy Box. Demir ne oldu? Ama Demir Beren'e çıktı. Ama bir şey söyleyeceğim. Beren'in o. Demir neden bağırıyorsun? Ama Beren... <laughs> Tamam, paylaşın, tamam. Aa, Demir ne yapıyorsun? Sandalyeyi falan fırlattın.
Al tamam alsın.
Tamam al, ablan seninle paylaşıyor. Gel gel. Gel gel, bak seninle paylaşacak, hadi gel. <laughs> Tamam. Hadi bakalım otur, tamam hadi. <laughs> Sandalyen nerede? Niye attın sandalyeyi Demir? Arkadaşlar biz evet kutudan ne çıkarsa challenge'ımızı da yaptık. Demir'le Beren arasında Demir çok sinirlendi tabii ki.
Arkadaşlar bu arada bir şaka yaptık. Hepsini yemeyeceğiz. Yoksa dişlerimiz çürür, midemiz ağrar falan diye birkaç tane yiyeceğiz.
Evet, bütün abur cuburlar. Evet. Dişlerimiz ağrır arkadaşlar. O yüzden hepsini zaten yiyemeyiz. Abur cubur.
2-3 tane yiyeceğiz.
Günde sadece bir tane abur cubur yeme hakkımız var.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Hoşçakalın. Bay bay.